Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Eee cancağızım, chatlerim. Gelmiyorsunuz. Siz gelmeniz umurumda değil. Yaklaşık sekiz milyar saatlik beklemekten sonra bunların hepsini editleyeceğim ya bu arayı. Evet. Sağlık uyarısı nedir lan?
Oyunun müziği çok güzel. Ha?
Sağlık uyarısı verdi oyun.
Ha ha ha. Switch'tekiler eee gömülmesin oyuna diye uyarı yapmışlar amına koyayım.
Hmm.
<laughs> Diyor ki oyunu fazla oynamayın. Gidin hayatınızı da yaşayın diye bir açıklama var orada.
Anlamak. Peki bir şey diyeceğim.
Hayat herifler diyor.
Sıçtığımın oyunu niye full screen değil?
Bilmem. Bilgisayar algılamamıştır şeylerini, özelliklerini. İhtimal.
Belki olabilir. Kendi kendine full screen oldu. What?
<laughs>
Create a new save data. Tabii ki oğlum. Da- daha önce bir datanız yok. Yeni save datası oluşturalım mı diyor. Yani soru mu? Confirm buton nasıl A oğlum? Confirm buton A değil. A.
Şey, eee, şey kol görüyor mu?
Kol görüyor ama kol takılı değil.
Kol için o. Kol için o. Confirm de ya.
Ha, control buton, okey. Hadi bakayım. Hadi propose edelim şunları da. Her şeyimi al Microsoft. I agree dedim abi, tamam. Yeter. Auto save açık. Okey. Mabik bir, Mabik on dokuz, dokuz yüz bir. <coughs> Bir de Capcom'a mı? Okey. Bir de Capcom'a. Evet. Herkese sattık abi bilgileri. Şu an sıçtığım bir oyun için.
Herkese sattık abi.
Herkes artık aldı bunları. Şşt, abone olsana lan. Şşt, abone olun lan. Takip makip edin. Bir yerlerden ama emin de değilim. Tam nereden <laughs> oldu? F mi bunun şimdi şeyi ya?
Çok güzel lan. Müzik.
Hmm. Müzikler güzel ya.
Aa şey Elden Ring gibi cinsiyet yazmamışlar. Type bir, Type iki koymuşlar.
<laughs>
Hani Allah Allah, kadın mı acaba? Memesi var. Bunun yok. Bunun da var, özür. Aa çünkü e, kokusum var, onu da belirledim. Tamam neyse.
Çok basite indirgemişler her şeyi ya. Çünkü güzel olmuş bence.
Ormanlık bir arazide. Sakallı biri yok mu oğlum? Dede var sadece sakallı. Advanced setting oğlum.
O, onun yaşını geri çek- şey yapabiliyorsun. Sakal da seçebiliyorsun. Onlar var ya.
Skin'de mi? Age aynen doksan beş nedir? Genç. Skin tonumuz da öyle olabildiğince beyazız. Muscle definition ne oğlum? Suratımızdaki kasların mı belirtisi? Hair. Hairstyle. Emo yapayım mı lan? <laughs> Final Fantasy emosu yapalım mı? <laughs> Final Fantasy emosu yapacağım oğlum. Hair color. Final Fantasy emosu yapacağım. Saturation'ı da arttır. Oğlum double yapamıyor muyum? Aa.
Hı?
Çift renk yapamıyorum. Eyes, nose, mouth, facial hair.
Aga
Okey. Bu ne abi? Daha fazla sakal yok mu?
o kadar abi. Dedim ya basite indir indirgemişler.
Çok basit ama. Abi çok basit ama. Make-up mı? Clothing. Type. Abi niye karnım açıkta hep? <laughs> Bu ne oğlum? Bad, Bad Beer'in striptizcileri gibiyim abi. <laughs> Power Rangers yapacağım kendimi.
Orada ben oyun boyunca bir kez gördüm o zı şeyi. Ee, <laughs> zırhı. Zırh demeyeyim, giysiyi.
Kardeşim kendimi Power Rangers yapacağım, bekle. Pembe Power Rangers oldum. Allah aşkına. Mavi olayım bari. İkinci pigmenti de bunu şöyle kırmızı yok. Onunki şöyle bir şey mi? Şöyle şöyleydi herhalde. Yani olmadı pek ya. Bunu beyaz bırak. Yok.
Şöyle. İkinci segmentte böyle. Ama bunun saturation'ını şöyle. Böyle. Kontrastı böyle. Bunun saturation'ı böyle. Kontrastı böyle. Voice. Voice type.
Hey. Yo, yo, yo. Hello. Hi. Hello. Good day. Yo. Yo. Yo.
Tamam bu. Wow. <laughs> Nasılım abi?
Noise.
Nice. Ee, nasıl confirm diyorum? Direkt. İsim peki?
İşte confirm isim seçiyorsun sonra. Close de abi.
Mabik.
Close. Ha.
Yes. Mabik. Kurdum mu var? Palamut mu?
Hem Palamut bir de e, pi- e, neydi o? Bir tane de kedimiz var.
Abi. <laughs> Reset. Type.
At yalanını sikimin ananı.
Ciu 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 Stormhawk hoş geldin.
Pali Joes var abi. Bir de Palamut var abi. Pali Joes kedi.
Abi bu çok iyi.
Tam sana yakışıyor.
<laughs> Çok iyi oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Mavisi pembesi tam hiçbir şeyle ellemeyeceğim. Bir tek kuyruğun tipini değiştirmek istiyorum.
Kuyrukta o kadar tip yok ya. Ne yazık ki.
Ee, böyle bir dönder abi kuyruğu. Bizim kuyruğumuz dikeli olacak abi, dikeli. Neredesin lan? Ne zamandır yayın yok kardeşim. Yayının başında anlattım onlara sebebini ya. Ears. Kulak tipi abi kaç tane?
Abi kısası adam kış uykusuna yattı, yeni uyandı.
<laughs> Ben üç gündür uyuyorum biliyor musun?
Şaka yok ama. Şakası.
Şaka gibi değil ya. Ay şaka gibi değil mi? Şaka gibi. Değil mi?
Yok bildiğin değil amına koyayım.
Değil ya. Şaka gibi değil. Kafamdaki yarayı nasıl temizliyorum abi? Bir dakika.
Hangi yarayı?
Kafasında çarpı var ya bunun. Aa yok.
Nerede çarpı var lan?
Demin çarpı vardı kafasında.
<chuckles>
Ama bu arkadaş da Bibi. Adı Bibi bundan sonra bunun. Ya abi kedimiz var ya. Böyle bir şey olamaz.
Yerim lan seni, bir dakika şunu yapacağım. Kıyafetini bir düzenleyelim. Paterni nasıl olsun acaba? Yok yok, orijinal paterni güzel. Color set. Bunları elleme. Cloud'unu nasıl değiştireceğim abi? Ha, Cloud. Oğlum bana uygun olacaksın. Kulaklar. Yok, gözler. Oo, masum oldu. Çok masum oldu. Çok masum oldu. Çok masum oldu. <laughs> Çok masum. Ben oyun oynamayayım abi. Ben burada gezeyim mi? Çükütay mı koyalım bundan da? Bundan da Çükütay koyuyoruz arkadaşlar. Kedinin adını da Çükütay koyacağım. Kediyi aşırı masum yapmak istiyorum şu an. Çükütay. Kuyruğunu bakalım bir. Bir dakika. Bunu görmem lazım. Topalak kuyruk yapayım mı? <laughs> Dur, Çükütay olduğu için kuyruğunu böyle yapacağım. Çükütay. Support type. Healer, assist, fight. Ee, replace the, e, weaken monster. Asist yapacağım ama canavarların e, şeylerin noktalarını gösteriyormuş. Zayıf noktalarını. Diğerinde de var mıydı lan bu support type? Köpekte.
Yok, onda yok.
Ha.
Bu kediye özel.
Kediye özel. Tamam, bunu böyle yapalım.
Köpek biraz da binek türü, savaşçı türü. Direkt. Kediler daha şey, versatile.
Çükütay.
Her yerde, her yerde alıyor. Ben Gatherer yaptım abi.
Ee, karakter select no data ne lan? Ha, save'ledik. Bir, bir başlangıç save attık abi. Abi Çükütay çok şey oldu. Kıyafeti çok kötü ya. Ne oldu lan? Ben bir şeye basmadım, oyun açıldı.
Ne?
Ben hiçbir şeye basmadım, oyun açıldı abi.
Direkt direkt geliyor ya. Karakteri yaptığın gibi.
Hmm.
Öyle, öyle küçük sürprizleri var onun.
Abi şeklim çok iyi değil mi? <laughs> Ne oldu Bibi?
Yanlış diyara geldim be adam.
Ne oldu Bibi? Bibi büyükmüş lan baya.
Dedim ya binek amına kodum.
Aha karı var. Şşş yaptı. Odamda karı var. İki tane. Twin misiniz?
Dear. Looks like we've been caught in the act, Minoto. Quite disappointing, Hinoa. I really don't see how anyone could have noticed that.
Oğlum yazılar çok
Kimin
It was a
büyük.
abi?
perfect display of stealth.
Ben onları ayarladım ya.
That's why we expect great things of you.
Oyuna girmeden önce.
You're always razor sharp.
Hani hiç girmeden önce E S C'ye bastım, direkt oradan Options'a gittim.
Well then, I guess we still have a lot of training left to do.
Hiç takılmadı böyle.
Abi hikayede var lan oyunda.
What? You don't want us sneaking in?
Var. Yani Monster Hunter'ınkinden daha iyi.
Oh, come on. This is Kamura.
Orijinal Monster Hunter'ınkinden.
We're all practically family.
Here. Besides, Elder Fugen is looking for you.
Biz aile sayılırız falan diyorlar. Hocam ben bu ikisiyle birden miyim?
So go get ready. Can't keep him waiting.
Kızlar güzel tatlı da ben çok kötü oldum kızların yanında, sapık gibiyim ya. Animeci sapık Japon amcalar gibiyim. Bu nedir ya? Yemin ediyorum. Animeci sapık amcalar gibi. Beyaz donum var lan benim. Ve kıyafetimin üstüne giymişim beyaz donumu. Fileli mileli. Zırh mırh giydim. Ne oldu lan? Niye?
Ha işte dedim ya, orada bir tek orada görüyorsun.
Abi ama ben öyle gezmek istiyorum. Alnımın ortasındaki bu hoş değil.
Shall we go?
Niye alnımda böyle bir şey taşıyorum ya? Ben hemen ilk oyunda ilk yapacağım şey lütfen zırhımı değiştirmek olsun. Bu nedir ya? Ben sapık animeci amcaya dönmek istiyorum geri.
Şeyde var. Ee, ortada bir tane kedi var abi.
Hı, orada.
Kırmızı kutunun üzerinde.
Kırmızı kutunun üzerinde kedi.
Heh, oradan şey yapman lazım. Add-on'ları alman lazım. Sonra çantanda yeni set oluyor.
Aa, bayağı bildiğin Japon göndermeleri çok fazla olmuş lan artık hani. Bu kadar değildi Monster Hunter'ın ilk normal oyununda.
Japonya burası. Yo yo, burası Japonya. Öyle diyeyim sana.
Ha, direkt Japonya'dayız. O yüzden bu kadar.
Aynen aynen. Ja- Japonya'dayız. Direkt Japonya'dayız. <laughs> Monster Hunter'ın Japonya'sı burası.
Bu nasıl tip lan? Tokyo'nun aşk otellerinin orada gezen tipsin diye. <laughs> Aynen abi. <laughs> Tokyo Aşk Otelleri Caddesi'nde beni görebilirsiniz.
Oh!
Gifu mu burası? Olabilir. Japon tarihi şu an şey Stormhawk'ı tanıtayım.
Kamura Village abi.
Japon tarihinde çok uzmandır.
Elder Fugen, we did like you asked.
Asya tarihinde. Avrupa tarihinde de iyidir de Asya daha iyi.
Oh! Hinoa! Minoto.
Inoa.
Kamura diye geçiyor abi.
Hı?
Kamura Village diye geçiyor.
Kamura Village diyor da Gifu'ymuş asıl ismi buranın.
I just got an important letter.
Hmm.
It looks like we've got a rampage on our hands.
Kanka şehir olamaz ya.
Şehirmiş abi burası.
So it's finally beginning.
<laughs> Şehir olabilecek kadar büyük değil bence.
Hmm.
Yani burada bak tamamını göstermemiş olabilirler.
It's been fifty years since the last calamity.
Büyük normalde Gifu.
Hayır hayır baksana.
Storm'la bir konuşmuştuk da
But I remember like it was yesterday.
Şey değil. Eee, burası kale. Hani Kamura Village diye bir kaledeyiz şu an. Arkası fazla yok.
A huge pack of monsters in
Bu kadar.
Normalde o arkadaki dağa göre ihtimalle şey yaptı da.
a giant stampede. They attack the village in a frenzied rage.
Burada Monster Hunter'ların bulunduğu Shinobi şey, kasabası gibi bir yer abi ya.
Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time.
Öyle açıklıyor oyun içinde.
Anladığım.
Aynen.
I think it's time we paid a visit to the stronghold. We have to protect the village.
There's nothing to worry about, Elder Fugen.
Abi bu köpek biraz önce bu kadar büyük değildi.
All of us, everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
Bir tık daha büyüdü. Zaten büyüktü de bu kadar değildi. Bir tık daha büyüdü.
Böyle büyüyüp büyüyüp küçülüyor, merak etme.
Hinoa, we should start preparations right away.
Niye öyle bir şey abi? Hani niye boyutunu sabitleyememişler abi? Şey modeli yapan kişi işten ayrılmış değil mi? Sonra başkasının yerine almışlar, sonra geri gelmiş.
Yok yok. Yarımız kadar, yarımız kadar işte de normalde.
Hmm.
Bazen bazı yerlerde küçülüyor.
Now that's what I like to hear.
Nedensiz.
<laughs>
Abi bayağı bildiğim e, Monkey neydi? E, Oda Nobunaga'nın maymununa benzemiş abi. Now, Mabik, Rampage and all aside, I have got a news for you.
Great job.
Got a message from the guild this morning. Say that you are now certificate hunter.
Yeah.
Resmi bir şey olmuşuz. Sertifikamız almışız. Ya arkadaki müzik çok güzel dayı, bir sal beni.
Over. Hmm?
Hinata the Quest Maiden mı? Hinao the Quest Maiden. I have informed the village of the come to Rampage. Uh, yeah, thank you.
Congratulations.
By the way, Mabik, I have... Oha, en sondaki kelimeyi mi söylettiniz sadece ya? Oğlum şarkı çok güzel ya.
Ben şarkıyı listeme ekledim direkt ama.
First. Hmm? Let's start there.
Bayağı iyi yani. Bir şey değil.
Tutorial'dan geçmiyor. Oğlum. Oğlum shift'e basıyorum. Niye dashlemiyorsun? Heh. Adama yaklaşmam mı gerekiyordu illa? Alan, be- alan mı belirlediniz oğlum? Olduğum yerde dash atamıyor muyum?
Mm-hmm.
Tamam, bu adama herhalde eşlik mi edeceğiz?
Sure.
Yoksa bu adam ticaret yeri. Ha.
Papa Molito.
Use O K L Mo camera around look around. Ee, Ay hocam. O K L'nin yerine mouse kontrolleri yapsam. Kontrolde shortcut, shortcut'lar var. Smithy abimize gelip ne yapmam istiyor?
Uh-huh.
Ha.
Ee, konuşacaksın ya.
İlk silahımı verecek Smithy abi değil mi?
Hepsiyle konuş. Yo, silahlarım var da bunları yapabiliyorum burada.
Yep.
Bir dünya silah var ya.
Tabii tabii. Ay, Dauntless, Gauntlet'da da öyleydi ya.
Olay
Dauntless mıydı? Gauntlet.
Aynen Dauntless.
Gaunt, Gauntlet. Gauntlet var mı hocam?
Dauntless.
Çok kötü lan Gauntlet'im. Setimle hiç alakası yok. Baksana.
Hey.
Siyah siyah.
Last but not least.
Ne işte.
Ah.
Oldu kadar.
T-Shop mı?
Uh-huh.
Sleeping Attack. Okey. Tamamdır abi.
Bibi. Abi demin tarif ettiği şeyi yapamadım. Niye? Oyun bir tık yavaş abi normal Monster Hunter'a göre. Hani oynanışta o hissi alıyorum. Hani
Hmm.
bir tık böyle bir tık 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 gibi bir şey. One Super Duper Mega Dango Order. Abi bu nasıl ya? Hani bu niye günümüz Japoncasıyla konuşuyor ya?
Uh-huh.
Yani günümüz Japoncasını İngilizce çevir böyle olur.
İngilizce mi açtı şeyi?
Ha.
Seslendirmeyi.
Evet, onu değiştireceğim şimdi ya.
What do you think?
Bunu değiştir ya.
Hani
So cool!
Abi ne Monster Hunter Language ne şey bu oturuyor yani. İngilizce oturmuyor.
So this is the hub.
hiçbir şey oturmuyor.
Hiçbiri oturmuyor. Sadece Japonca.
Çok boktar yani.
Come on!
Kötü yani.
E S C status değil. Quest info, hunter info, cheat me, yani chat menü. Dedim cheat menü ne lan dedim.
Cheat menü, cheat menü.
<laughs> Options'a niye giremiyorum abi?
Girersin sağda. Heh. Ha şu an giremiyorsun. Hala tutorial'dasın sen.
Evet.
Onu bitir.
Gathering Hub nerede abi?
Uzakta değil.
Ne tarafta? Şu tarafta mı?
Aa, orada. Mavi kapılı yer. Dön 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 dön. Geri dön.
Mavi kapılı dedim bura mı?
Dangocunun orada ya aşağıda.
Ha.
Ağaç, ağaçlı yer. Ha.
Oğlum içine yürüseydik ne oldu? Sinematik falan girdi durduk yere. Aa, göbekli, kısa boylu, yaşlı dede. Şey değil mi bu?
Oh.
Kadınların tam versi. Bu dede aslında on yaşında. Ama küçük minik tatlı kadınlar beş bin yaşında. Hani
Tam tersine bu adam çok yaşlı ya.
Japonlarda genelde amcalar genç olur, kadınlar yaşlı olur. Küçük ve tatlışsa.
This is Master Hojo.
Burada herhangi bir şey belirtmiyoruz. Lütfen. Teşekkür ederim.
<coughs> Dede kulak memen taşak gibi sarkmış. Bu nedir ya? Dedenin kulak memeleri. <laughs> Yani kulak memesi bu kadar sarktıysa diğerleri ne kadar sarktı? Dede bir kaplumbağanın üzerinde değil mi? Ne o? Başka, başka bir yaratık. Bu ne? Klik gibi.
Yaratık.
Japon yedi şans tanrısından birini andırıyor lan bu.
Mm-hmm.
yedi, yedi şans tanrısı mı? yedi tanrıdan şans tanrısı olanı mı diyorsun? Çünkü o kadındı benim bildiğim.
Yedi şans tanrısı lan hangisi acaba? Ya şu Master Utsui, Utsui şu mu?
Hey there. Hey, hero.
Nasıl Master lan bu? Benden küçük duruyor. Senin pembe saçların nerede oğlum? Final Fantasy'den fırlayıp nasıl böyle bir saç şekliyle kaldın? Action bar mı?
Right.
Select the camera from the action bar and snap the picture of. Ya hocam niye senin fotoğrafını çek? Press shift while aiming to... Okay. Face cam'a geçtim. Kamera hangisi?
Good to see you. Later.
Ha, kamera. Şşt, çocuğum bir çekil. Bibi. Çok tatlısın lan. Ee, tamam şu arkadaşın fotoğrafını çekeceğiz. Değil mi? Zoomlayalım bir. Ya da uzaklaşsak mı şöyle? Çükütay'la birlikte çekeceğim sizi. Çükütay adamın niye götüne doğru bakıyordun oğlum?
<laughs> Hanging in there? Mm-hmm.
Okey. Oğlum niye bu kadar yavaş yürüyorum ya? Hinao neredesin Hinao? Hinao götümde takılmıyor muydu Hinao? Nerede kaldı? Üst katta mı? Dışarıda herhalde. The Apotapkin, Apotamkin. altıncı ayını kutluyor. Teşekkür ederiz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hinao neredesin Hinao? Ha, Quest miydi? Buradasın.
How are you today?
Hoş geldin. İyi yayınlar, teşekkür ederiz. Sakal kıllarını bol bol görüyoruz. Evet.
Brand name mi? Kuş mu geldi bir de? Oğlum bu Animal Crossing'e döndü. Hadi kuşa ne isim veririz arkadaşlar söyleyin. Bibi, Çükütay. Bu ne olsun? Fikibok olsun mu? Apotamkin geldiğine göre onun şerefine bir Fikibokumuz var bunun. Bunu da. Fikibok değil mi? Ha? Fikibok. Fikibox olsun bir de. Çoğul.
Ah. Hmm.
K-Quest. Oğlum hala tutorial bitmedi mi? Bir de savaşacağım değil mi ben bu tutorial'da?
Evet, ana, ana görevleri yapman lazım bir iki tanesini.
Mabik. Melo. Evet, kırmızı sandıktaki arkadaşla da tanışıyoruz şu an. Download ads on mu?
Heh, bir dakika. Close de.
Ha? Niye?
Ona close de abi. Yok şey değil şu an. Add-on'lar sende yok zaten. Daha doğrusu var da yok. Kapat onu da abi. Close de sağ tuşla.
Heh, tamam kapattık.
Evet. Şimdi git abi şeye.
Konteyner'daki kediye.
O av, ha, kediye git. Tıkla abi, konuş onunla.
Mailbox'ımızda bir şeyler mi varmış? Onu.
Aynen öyle bir şey var.
Bir şey demedi.
Dur şimdi.
Something in came for you dedi.
Bir daha konuş. Bir daha konuş.
Ha.
Böyle bir salaklığı var onun. Konuş abi. Heh. He.
Play online diyor direkt.
Multiplayer'e buradan. Aynen. Multiplayer'e buradan geçiyorsun kanka. Add-ons'a gel şimdi bir daha. Bak add-ons var ya. Multiplayer'ı geç.
Ha, Max Borders burada.
Add-ons de.
Add-ons.
Bulma beni. Add-ons'a gel.
Heh.
Oradan sana şey verecek. Kıyafet verecek.
Ke- vermedi. Hangisi?
Verecek şeyden. Ee, X'e bas abi.
Accept all.
Aynen.
Okey. Acceptledim.
Tamam. Kapat şimdi abi. Aa, çantana git. Şeye, sandığa git. Arkanda sandık var.
Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane e, fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum ve böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.